Merhaba.
Merhabalar.
Devam edelim mi?
Neredeyiz biz?
Biz şu anda Bolu'dayız. Hindiba, inzivamız var. Böyle bir yürüyüş yapıyoruz. Yürüyelim mi?
Hadi yürüyelim şöyle.
Yürüyelim. Ha.
<laughs> Dur şöyle yapayım da <laughs> ikimiz birlikte çıkalım.
Aynen. <laughs> Doğada olmanın mutluluğu içindeyiz gerçekten. Ee, keşke daha çok doğada vakit geçirebilsek. Her doğaya geldiğim zaman aslında başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmadığını bir kez daha anlıyoruz.
Yani verdiğimiz derslerde kullandığımız kelimeler, cümleleri kuruş tarzımız, hatta böyle pozdan poza akarken acele etmeden o yavaşlayabilme hali, yani sanırım şehirde bulmak gerçekten zor ve doğanın içine gelince çabasızlık içinde o yavaşlama da ders vermeye yansıyor. Yani ben bugün en çok onu fark ettim açıkçası.
Aynen, ilk geldiğimiz zaman e, kar vardı. Bayağı lapa lapa kar yağıyordu. Sonra yağmur yağdı falan. Ve Şavasana'da doğanın o sesini dinlemek muhteşem bir hediyeydi. Öyle vallahi çok güzel doğanın nimetleri içerisindeyiz. İnşallah hepimize daha çok doğaya gitme nasip olur. Öyle.
Küçük bir hatırlatma hepimize. Peki, görüşmek üzere.
Çok sevgiyle.
İyi bakın kendinize.
<laughs>